Think you and my friends would.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere Leblanc Gameplay 3'ü çekiyorum. 1 ve 2'de izlemişsinizdir arkadaşlar. İzleyen izlemiştir. Her neyse. Yine aynı build'le başlıyorum ben. Ranger abi. Gidip belki invade yapabiliriz, baskın yapabiliriz. Baskın yapıyoruz mu? Yapıyor muyuz gerçekten? Oo, aşırı büyü direnci. Fazla OP. Kanka ne haber? Allah'ım attım E'ye bak. First Blood gitmek üzere ya. Ha, güzel. <laughs> Böyle bir el başlangıcı görmedim abi ya. 2 2 1 0 1. En karlı galiba ben çıktım. <laughs> En karlı ben çıktım buradan. Tam yenileme peksimet'i almış. Oo, free akıyor. Ranger abim. Rengar da almış bir asist. Hop. I would like Ziggs please. Ziggs. No Ezreal. Ziggs please.
E açmayı önermiyorum arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim. Bak oyun başı bir baskın yaparız falan diye. Küfür mü ediyor ya bu bana? Aa, aa, aa. Kesecek beni. Ziggs abi. Ranger abi. Aa ulan vurduğuma niye vuruyorsun? Bir mana iksirinin daha sonuna geldik. Tam yenilenme pek kısmetinde görüşmek üzere. Şeyi belirteyim arkadaşlar. Çerçeve Jinx temalı çerçeve. Şuradan da görüyorsunuzdur bacaklarını Jinx'in. Şimdi Ziggs'i şu ana kadar hiç dürtmedim. O dürtmeyeceğim anlamına gelmiyor. Kek ne haber lan? Ranger abi. Please don't eat me. Don't do it me. Ulan ne kadar zeki çocuğum ben ya. Aa. Aa, shut it me. Bu İngilizce İngilizce konuşuyorum salak salak. Turkish slash English commentary. GGVP ready to go. Baby. I'm coming, I'm coming, I'm coming. So, so good. Good, good, good. I am coming. For give a kill. I am coming. I am coming. Yeah. Wow. What are you doing? Ranger abi. Oh, the best. Good. Oh, baby. So good. Yeah. Oğlum kendimi İngiliz gibi hissetmeye başladım ha. Evet, it's 1 HP. Ready to go.
Işınlanayım da azıcık farm yapalım ya. 3-0-2 gidiyorum. Adamın farmı yok. Diyecekler. <laughs> Ziggs. Ulan tipe bak. Ulan var ya. Gel. Hadi hadi. Hadi şeker vereceğim Ziggs. Gel şeker vereceğim. Gel abi şeker vereceğim. Gel abi. Ya şeker vereceğim diyorum. Dinlemiyorsun ama. Ah. Ah bana vurdu. Ziggs abi ağla anan. Anan za nasıl? Ulan ben de Enes'em oradan o Ziggs'i almazsam. Ah skit. Ah aldım. La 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 la. The best. Ready to go. Best team OP. Ya her neyse arkadaşlar, ezeceğiz galiba böyle ya. Onu bunu bırakın da. Ya ben bırak minyon keseceğim ben. Daha çizme çıkmamışız. Çizme nedir? Ayakkabı. Her neyse. Çerçevenin linkini isteyen olsa atarım. Her yerde bulunamaz demiyorum. Tabii ki de bulunur. Nasıl yapıldığını da anlatan site var. Oradan alırsınız. Onun da linkini atarım. Da bunlar niye 2v1 oynuyorlar? Olmaz böyle bak. Ben istemiyorum 2v1. Alamadım. Kanka ne haber? Oh! Beğenmedim ya, olmadı. Aa, olmadı. Minyon. Aa, totem var. You are the best Ziggs. You are the best. Oh. Of, bunlar lan geri zekalıların support yok. Ölüm ateşi. Valla GG easy yani. Başka bir şey diyemeyeceğim. Karşıdaki Draven hiç fena vurmuyor. Oha, AD'leri eşit.
Ben Ranger abi. Bak ya, ultisi müthiş adam. Lan bu Ziggs nereye geliyor böyle? Aa, bu beni kastırıyor, bu beni ya. Olmaz böyle. Vallahi çok kolay rakiplere denk geldik böyle. Havada bir GGVP kokusu var. GG kokusu var. Nasıl? Nasus'cum. Ya ama yeter. Çok kolay kill. Minyon OP. Gel Draven. Abi sen de gel gel. Ranger abi. Abi beni koru. Oha lan yeter lan. Daha var mı abi gelecek? Ziggs biraz akıllandı galiba. Ay kıyamam sana. Aa, iki tane bomba gelmiş gibi oldu. Şimdi what can I do? Selam canım. Ziggs çok güzelsin. Ziggs. Ulan AD kassam mı acaba ya? Şimdi video çekiyorum. He, kaç el oldu? Yaklaşık 3. videom oldu galiba bu. Olacak. Hep AP kastım, hep AP kastım öküz gibi. Adam gank gelme gereği bile duymuyor ya. Hah. Yakalarsam kaçamaz o. Al Ranger. Ranger. Kanka ben bir base. Abi koy totemi, koy totemi abim. Ya alabilirsem artık alırım, ne yapayım.
Oh. It's easy. Easy for me. Selam canım. Aa, ne oldu öyle? Aa. <laughs> Flash bastı. Flash bastı ve Mejai çıkıyor. Adı kill alamayan adam Mejai çıkıyor. Ne oldu lan? Ha, yanlış adamı şey yaptım sandım. You are very OP. I need mana. But what can I do? 114 AD'ye 110 AD. 40, 52, 40, 52, 43. Oo. Ulan mana mana <laughs> mana mana yok ya. Şurada biri var lan. Sanki birini gördüm. Ben bir base diyeceğim de gidip ne alacağım ya ben? Para lazım. Ölürsem Mejai'nin öküz gibi yükü gidecek. Ondan korkuyorum. Mana olsa vardı, var ya orada 3'te 3 yatıyor. <laughs> Yemleme çalışmaları. Oo! Hasara bak hasara. Hasara bak hasara. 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 Ya bundan alayım, ne yapayım. Hiçlik çıkarız olmadı. Ya böyle biraz easy oldu abi. Aşırı easy oldu ya. Her neyse bari kolay yüklenmiş olacak. Ranger abi. Kesin sen değilsin. Abi ben korkuyorum. Don't kill me please.
Nasıl you are very big. Ya benim manaya ihtiyacım var ya. Ben gidip mana araklayayım. Vallahi bırakmam ha. Aa, hadi yarına kadar inşallah hadi. Ha ya. Yapma bunu bana Ziggs. Ziggs yapma bunu bana. Aa kaçtım. Aldım, kaçacağım şimdi. Ya niye kaçayım ki ben Ziggs'ten abi? Al bunu. Ha, buldunuz yamyamlıyorsunuz amanıza koyayım ya. Ya gitti yine Mejai'den yükler. Bugün kastığım yükler yarın onu bunu bekler. Saçmalık. Best Team Fight OP'yim. Oh. <laughs> Abi o Ziggs'in attığı flash neydi ya? Hala aklım onda kaldı. Draven yapma abi. Nasıl zaten ayrı bir OP. Bu da benim blue gitti değil mi ya? Büyük uğraşlarla aldığım blue gitti. Evlat acısı. Abi siz dürtersiniz ben alırım o adamı ya. Girelim mi iddiaya? Neredesin lan? Evet çok güzel. Benden almadın, sabret sonun aydın. Ha, şu totem lazım. Yaklaş azıcık, hadi yaklaş azıcık. Hadi Wukong. Statik hançer first totem. Ulan bastım W var ya. Her neyse ben bir base.
Ölüm ateşini tamamlayayım. Direkt uçuyorum. Başlatmayın. Temizle. Abi ışınlanacak güzel yer yok ya. Benim gibi totem koysalar biraz etrafa. Hem harita hakimiyeti hem de ben ışınlanıyorum işte abi. Tabii ki de bariyer açıkken vurmayacağım salak gibi. Yok vermem. İstemeyin. Şimdi normal bir LeBlanc. LeBlanc. LeBlanc kule altı Ozix'i alamaz. Fakat ben deneyeceğim. I am the best. Şaka yapıyorum ya. Siveşti varken, Siva abi varken bana mı düşer ya? Gel abim. Yine bir mecai. Yine bir mecai itemini yedik. 6 tanesini galiba. Şu Jinx'in şeyi de güzel ya. Draven kaçar. Güle güle Draven. Ya verdiğim hasar da aşırı ya. Karşının mid 86 AP. Ben 411. Hani çok fazla. Gezgin çizmesi çıksam mı diye düşünüyorum. Fakat selam, selam canım. Fenam canım. Ah. A bomba attı bana. Lan bir bırak da vurayım öküz. Vurmadan bariyer basıyor. Dönerdim de şimdi. Dönerdim de güvecim. Selam, naber? Ben de iyiyim kan. Bak ama bak o kadar selam veriyorum. Karşılığa bak ya. Selam veriyoruz, adam geliyor vuruyor ya. Ama olmaz böyle bak. 4 ve 2 durumdayız şu an. Hah mavi, blue, blue, blue. Enes blue. I need. Please. Ulan ne kadar kasarsam kasayım şu blue'yu bir kere zorlanmadan aldığımı hatırlamıyorum. Yok bir kere hatırlıyorum. Çabuk lab gelmeden çabuk çabuk çabuk.
Oo. Ben geri zekalı mıyım aptal herifler? Ama bak olmuyor böyle ya. Mecaimi yiyorsun abi, yapma ya. Şimdi bir Rabadon çıkayım da namımız yürüsün. Hadi abi sur verin bari. Surrender. W bassana. Ranger abi. 118 AD, 170 AD, 0 mana. 76 58 59'a 43 kuleye ölür, ölür o. Salak kuleye bile ölemeyecek ya. Bak salağa bak salağa. Hadi lan. İzin vermem. <laughs> KS oldu lan. Ve yakalayamazdı ki ya. Yakalayamazdı değil mi? Yakalayamaz ya. Ben hayatımda bu kadar çok ölen bir Nasus görmedim. Ah. <laughs> Flash mı attı öyle ya? Flash mı attın sen? Ay kıyamam sana. Ay. Fazla noob. Bu olmadı. Max hadi bir daha. Wukong geçen hafta indirimdeydi değil mi? Çabuk gelmeden. Kesin o değil. Ah. Bana vurdu. 4'te 4 olmadı mı? GGVP abim. Hayır. Ya ben penta atacaktım. Oğlum bu beni keser ha. Ulan denesem ya. Ulan denemek istiyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Manam var değil mi? Az bir şey var. Ananın. Ama bak salaklık işte, salaklık yani, başka bir şey değil ya.
Gizem kılıcı çıkacağım abi. Onun da yükünü biriktireyim. AD AP Lab gameplay. Belki el daha uzarsa yük tamamlayabilirsem kana susamış da çıkarım. Düz vuruşlarda HP kazanırız. Güzel ya. Ama buna niye sur vermiyor? Ben onu anlayamıyorum. 25 4 12 gidiyorum abi. Adamların mid 0 13 4 gidiyor. Bayağı bayağı OP. What are you doing? Pentakill! Pentakill! Oh, it's 1 HP, ready to go. Sen hangi ara doğdun lan? Fab Fab Fabulous. Abi ne oluyor lan? Salak salak. Aa, kesme beni. <laughs> Uzaktan hafif hafif dürterken adamı aldım. Al bunu bıraktım. Ulan zorla ölüyorsunuz. Var mı böyle bir şey? Ah. Kimindi lan o? Her neyse ya. Öyleyse böyle. Durun durun, bir item yapacağım. Durun, hayır hayır, bitirmeyin lütfen. Ranger abi. Dur lan. Dur. Heh. Tamam, şimdi bitirebilirsiniz. GGVP. Thank you. Durun lan, şu ekran geçsin de bir. Şimdi arkadaşlar. Attığım penta pazardan. 5'te 5. Kanalım Enes Öztürk. Buradan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Teşekkürler.